Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Slap Battles'ta, um, Roblox Slap Battles'ta arkadaşlar um, Slap Royale'ı kazanmaya çalışacağız arkadaşlar. Um, oyunun en güçlü eldivenlerinden birini biliyorum Slap Royale'da arkadaşlar. Um, oyunun e, yani Slap Royale'ın e, en güçlü eldivenlerinden biri olan e, Rekaç mıydı neydi? Öyle bir glow'u alacağız arkadaşlar. Hadi bakalım. Acaba yenebilecek miyiz? Bilmem, belki yeneriz. Yani emin değilim ama boş verelim. Neyse. O, ne yazıyor? Ne yazdıklarını anlamadığım şeyler yazıyorlar. Arkadaşlar bir şey yazacağım adama. Ne? Ne diyorum arkadaşlar şu an adama? Ee, arkadaşlar bakın. Slap Royale'ı bilmiyorsanız arkadaşlar, yani direkt Slap Battles'ı bilmiyorsanız anlatayım. Ee, şey öğretmen, ay öğretmenim ne? Arkadaşlar okuldan daha yeni geldim de. Arkadaşlar bakın. Ee, Slap Royale, Slap Battles şöyle bir şey. Ee, insanları tokatlayarak, yeni eldivenler alarak, e, böyle daha güçlü eldivenler açarak oyunu bitir, bitirmeye çalıştığım bir oyun, Roblox oyunudur arkadaşlar. Ee, yani sadece Slap'le alınan e, eldivenler yok yani arkadaşlar. Ee, şeylerle alınanlar da var. Neydi onun ismi? Ee, böyle başarımla arkadaşlar. Başarımlı alınan eldivenler de var. Yani oyun oyunda sadece bu yok. Ee, değişik değişik oyunlar mesela bunun gibi, Slap Royale gibi. Böyle arkadaşlar işte böyle bir oyun. Oyunu kısa anlatmak istersem bu böyle oluyor. Arkadaşlar oyuna geçince ben devam ettiririm. Arkadaşlar şimdi başlıyoruz. Bakalım. Arkadaşlar ben bu Binaya çıktım. Evet arkadaşlar, hadi bakalım devam edelim. Hayır, döngüye girdim. Arkadaşlar, portal çok kötü. Bu ne Allah'ım ya? La bir yürü git. La bir la bir ra salın salın. Ah. La bir sal sal. Sal. Ya bir salın arkadaş. Kardeşim niye salmıyorsun? Rahat bırak ya. Lan oğlum öldürecek ya. Manyak manyak. Abi yürü git. Yürü git lütfen. Rahat bırak, rahat. Adam fokuslandı ya. Ben vururum kafana böyle. La bir vurma vurma, bir rahat bırak. Adam tur boyunca beni takip etti ya. Ya böyle bir şey olabilir mi? Evet, bir daha deneyeceğiz. Hadi bakalım. Yani yoruldum artık. Arkadaşlar bakın. Videoda değilken on beş yirmi kere daha denedim. Herkes öldürüyor oğlum, bu ne Allah'ım. Delireceğim ya, delireceğim. Herkes yani öldürüyor direkt adamı. Adam görünce. Ne istiyorsunuz da benden yani. Arkadaşlar üzgünüm, bir tane bir hata çıktı. Ben videoda değilken arkadaşlar. Bir daha deneyeceğiz. Arkadaşlar başlayacağız şimdi. Hadi bakalım. Bu sefer arkadaşlar farklı bir glove aldım. Ne gülüyorsunuz ha? Ne kikir diyorsunuz? Ben bayağı ileride şey gideceğim çünkü e, öncekinde beni öldürmüşlerdi burada.
Şu otobüsün olduğu yere gideceğim ben. Kim şarkı açtı? Oraya giden biri var oradan. Biz buraya gelelim. O ne işe yarıyor ya? Herhalde şu vurunca patlatan bu kol. Ha galiba evet. Çünkü hani ee, banladılar. Banladılar birini. Yani daha doğrusu oyundan attılar. Şşş. Bak oğlum. La! Lan oğlum. Lan vuramıyorum. Hileci. Değildir ama. Die. Kardeşim bir Kardeşim bir rahat bırak. Yürü git ya. Aa. Yürü git. Pat diye vurdum. Ne yaptı ya bu bana? Arkadaşlar ne oldu? Ne oldu? Arkadaşlar kız bana bir tane vurdu. Dibe uçtu. Neyse arkadaşlar. Eğer oyunda boğulma yoksa <laughs> hiçbir şey yapmadan kazanırım. Aa, ama buraya doğru yüzdüğüm için bariyer geliyor ya arkadaşlar. Ay o sorun işte ama. Hızlı olmamız lazım o zaman. Arkadaşlar oyun kasıyor mu? Ben de kasıyor. Heh. Yanardağ var. Aga bir yerden çıkabilecek miyim ben? Aga. Arkadaşlar kaldım böyle galiba. Kız bana ne yaptı?
Oyunda bana boğulma var demeyin. Bana boğulma var demeyin. Oğlum niye oyun kasıyor? Aa. Oğlum bir şey yok. Aa. La git. Niye gidemiyorum ben? Aa. Burada. Oğlum ne yaptı kız bana ya? Kız bana sihir yaptı. Arkadaşlar ben bir buradan kurtulmayı deneyeceğim. Arkadaşlar <laughs> oyunda bug oldu bakın. Bug oldu. Ne oldu biliyor musunuz arkadaşlar? Hani biz suya girdik ya ben. Arkadaşlar. Sudan çıkabildiğimiz kısımlarda görünmez duvar oluştu. O nasıl bir şey bilmiyorum. Kız bana vurdu. Dünyadan aşağı uçtum. Arkadaşlar. Ben ee, böyle giderken arkadaşlar yani bayağı sinir oldum kıza. Kendimi öldürttüm arkadaşlar yani. Kendimi öldürttüm. Yani çünkü yapacak bir şey yok. Yani başka. Sinir oldum ama kıza. Dayı. Arkadaşlar. Iı, bence ne alayım? Ee, intikam ne işe yarıyor? Yo. Neyse. Hmm, ne işe yarıyor? Ben ro- füze fırlatıcı alayım. Arkadaşlar hacker kim diyorum.
Ben bayağı ilerideyim diyeceğim ya. Banlayın lan, banlayın lan. Bak banlama oylarım oluyorum. Sürekli evet basıyorum. Herkese banlatacağım. Bas bas bas. Bas evet. Hayır vurdu. Lan vurma. Day. Şok diye vururum kafana. Banlayın lan herkese. Banlayın herkese oğlum. Daha az oyuncu olsun. Gıcıma gitti az önce kızdan. Hayır vurma. Yeter lan yeter. Arkadaşlar sinirlendim ya, yeter. Lan vurma bir. Takip etmeyin. Ya birisi takip. Niye benim ekranım yeşil oldu ya? Ve özellik basamıyorum. Git ya. Ya oğlum niye herkes takip ediyor? Ya takip etme diyorum. Yeter, yeter. Yeter. Aga. Ya gerçekten. Gerçekten. Bak ya bir de üstümde zıplıyor. Şuna bak ya. Ya harbiden gıcık oluyorum ya şöylelerinde. Yürü git. Yürü git. Gıcık oluyorum ya. Ya kazanmaya çalışıyoruz, kazanamıyoruz ki. Hastayım zaten. Bağırttırmayın beni Allah'ım ya. Videodayım bir de. Videoda da bağırttırmayın. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Çünkü arkadaşlar denedik ama olmadı. Çünkü yani bayağı zor bir şey gerçekten. Evet. Görüşürüz. Abone ol lütfen.